Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine e, klasik olarak çektiğimiz yabancı paylarını çekeceğiz arkadaşlar. Yabancılar ne almış ne satmış onlara bakacağız. Şimdi isterseniz arkadaşlar hızlıca e, yabancı yatırımcıların ne aldığına bakalım. Buradan e, yabancı takas işlemini açtım. Öncelikle günlük olarak bakalım. Günlükte e, haftanın son işlem gününde Makim hisseleri arkadaşlar neredeyse iki yüz katlık bir büyüme var. üç bin adetten altı yüz yirmi altı bin adede gitmiş. Hüner hisselerinde üç katlık bir artış var. bir milyondan üç milyona yükselmiş. Doku'da çok büyük bir yükseliş yok. Beşiktaş'ta da iki milyon lotluk neredeyse bir yükseliş var. Sönmez hisseleri arkadaşlar altmış binlik bir yükseliş var. Pınar Su hisselerinde dört yüz bin adetlik bir alım var. Sekur hisselerinde de nereden, bak, nereden baksak sekiz katlık bir yükseliş var. Parkmi hisselerinde arkadaşlar altı katlık bir yükseliş var. D G N hissesinde sekiz milyondan on iki milyon doğru bir yükseliş var. Ve İpek hissesinde de arkadaşlar on bir milyondan on iki buçuk milyon doğru bir yükseliş var. Neler satmışlar? Albaraka hisseleri satılmış. Gördüğünüz gibi. Emlak Konut hisseleri satılmış. Mobtel hisseleri satılmış. Ostim hisseleri satılmış. B M S hisseleri satılmış. Selva satılmış. Adel hisseleri satılmış. Batı Söke hisselerinde arkadaşlar bir satışı var. Teknosa hisseleri satılmış ve G S D Holding hisselerinde satışlar var. Bu bizim baktığımız günlüktü. Ve biz genelde. BIST yüze bakalım. İpek hisselerinde alım var. Aydam hisselerinde alım var. İşfin hisselerinde arkadaşlar az da olsa bir alım var. Çimsa hisselerinde de ufak da olsa bir alım var. Genel hisselerinde az da olsa bir alım var. Doğaş, Kortsa, Toaso, Koza ve Alkim hisselerinde de ufak da olsa bir alımlar var. Albaraka, Emlak Konut, Teknosa, G S D Holding, Türk Telekom, Akfen Gayrimenkul, Tekfen, Karsan, Pegasus ve Kardemir D hisselerinde de burada zaten görebiliyorsunuz. E, satım olduğunu görebilirsiniz. Haftalık bakalım. Yani bu hafta boyunca, geçtiğimiz hafta boyunca ne almışlar, ne satmışlar, ne toplamışlar ona bakalım. Doku hisselerinde haftalıkta bir artış var. Sönmez hisselerinde arkadaşlar bir artış var. D S hisselerinde az da olsa bir artış var. Tüpraş alınmış, İşfin alınmış, Dohol alınmış arkadaşlar. Beşiktaş, Beşiktaş alınmış, Tekto alınmış, K M Pur alınmış ve H L G arkadaşlar hisselerinde alımlar var haftalıkta. Haftalıkta satımlar e, bakalım. Doku hisselerinde çok fazla bir satım var. iki milyondan üç yüz yetmiş iki bin adede düşmüş. Albaraka hisselerinde de yüklü bir satım var. Neredeyse altmış milyon lot satılmış. Segyo hisselerinde arkadaşlar yarısından fazla satılmış. Mobtel hisselerinde yüzde altmışlık e, bir satım var. Oylum hisselerinde sevgili arkadaşlar, yine buradan baksanız bir yüzde altmış yüzde yetmiş oranında bir satım var. S E K F K hisselerinde de yarıdan fazla satılmış. Pınar Su hisselerinde de neredeyse bir milyon lot satılmış. Denge hisselerinde arkadaşlar yüzde seksen oranında bir satım var. yedi buçuk milyondan bir buçuk milyon düşmüş neredeyse. Emlak Konut'ta yedi yüz kırk üç milyondan altı yüz doksan dört milyona e, düşmüş. Ve Özer'den hisselerinde de arkadaşlar dört yüz binden altmış dört bine doğru bir düşüş var. Haftalıkta da Yabancılar soldaki hisseleri almışlar, sağdaki hisse satmışlar. Cari hisse yabancı oranları zaten burası değişmiyor pek fazla. Coca-Cola, Ray Sigorta, Agesa. Biz genelden de ziyade biz bir otuza bakalım bir de özellikle. Turkcell hisselerinde en fazla var. Koç Holding'de yabancılar çok fazla var. Ha, e, havalimanlarında var. Tüpraş, Akbank, Bimaş, Sabancı Holding, Froto bunlar yabancıların en çok aldığı hisseler. Artış ve düşüş trendinde olan hisselere bakalım. İşfin on üç gündür e, alım olmuş. Alkim hisselerinde arkadaşlar beş günlük alım olmuş. E, yabancı payında düşüş olan hisselerde İşdemir hisselerinde dokuz günlük düşüş var. Gevit hisselerinde yedi günlük düşüş var. BIST otuza bakalım. BIST otuzda yok. BIST ellide var mı? BIST ellide İşdemir çıkıyor. BIST yüzde bunlar vardı. Bir de BIST genele bakalım. Genelde daha fazla hisse vardır. Berkosan hisseleri on altı gündür alınıyor. İşfin on üç gündür. DESA hisseleri on gündür. Ray Sigorta sekiz gündür. Garfa sekiz gündür. Biyoenerji arkadaşlar sekiz gün. Alka, Yunsa, ee, işte Alkim bunlar da altı gündür alınıyor. Yabancı e, payı düşüş trendi olanlara bakalım. Info hisseleri satılmış. Anadolu Hayat Emeklilik satılmış. Eskar satılmış. Karton hisseleri satılıyor. İşdemir satılıyor. D Z G O satılıyor. T M Pol, M R G O, G-Wind, Angen, D A P K M ve Çelebi hisselerinde de arkadaşlar ve Katmer de var tabi. Bunlarda da yabancıların satış trendinde olan hisseler. Çok fazla bir şekilde bunlar da satılmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video size faydalı olmuştur. Eğer faydalı olursa lütfen kanala abone olmayı, bildirime basmayı ve aynı zamanda videoya bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.